Sevgili Boğa, işte Mart ayı. Yüzündeki tebessümden vazgeçme. Çünkü bu ay senin için dolu dolu, keyifli ve enerjik geçecek. Turuncu ve kırmızı senin uğurlu renklerin. altı ve dokuz da uğurlu sayıların. Bu ay Venüs Oğlak Burcu'nda ve parasal meselelerde seni disiplinli ve istikrarlı yapacak. Mars ise Yay burcunda ve kariyerine atılım fırsatları getirebilir. Ama Merkür gerileme modunda olduğu için seyahat ve iletişim konularında biraz daha dikkatli olman gerek. Jüpiter ve Uranüs'ün karşıtlığı da ilişkilerinde bazı zorluklar yaratabilir. O yüzden sabırlı ve anlayışlı olsan çok iyi edersin. Sevgili Boğa, iş hayatın fırsatlarla dolu. Teklifler seni bekliyor. Ama bu kararları vermeden önce biraz düşünmen gerek. Gönlünün sesiyle karar verme sakın. Aşk hayatında da olumlu şeyler olacak ama aklın başında olsun. Duygularına yenik düşme. Parasal açıdan Mart ayı seni güvenli ve durağan yapacak. Yeni yatırımlara açıksın ama aman riskleri de iyi hesapla. Sağlık açısındansa bu ay kendini enerjik hissedeceksin ama stresli zamanlarında kendine biraz vakit ayır. Sakin ve kozmik müzikler dinle. Kendini rahatlat. Kısacası Mart ayı senin için keyifli, verimli ve güzel geçecek. Uğurlu renklerini, sayılarını ve enerjini kullanarak her alanda başarılı olabilirsin. Çünkü bugün bundan sonraki hayatının ilk günü. Hadi, hadi, hadi boğa.